Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Özdebir A Y T deneme sınavını e, cevapladım. Cevap anahtarından kontrol ettim. Şimdi birlikte yanlışlarıma bakmak istiyorum açıkçası. E, arkadaşlar eşit ağırlıkçı olduğum için ilk önce sos birden başlayacağım. Bu, burada bir paragraf yanlışım var. Dün gece birde falan yattım. altıda kalktım. Yaklaşık beş saat uykuyla çözülmüş bir paragraf. Yani yanlışım çıkması çok anormal de değil yani. Tekrar çözsem belki daha yapabilirmişim diye düşünüyorum. Ee, bu soruda da güzelleme olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şey yaptım. Sevgilisi falan vardır diye. Direkt okumadım zaten ben bu paragrafı. Yani bu duraktır, uyaktır çok da bilmiyorum. Rediftir. Onlara bir çalışmam lazım ki ben en son A Y T edebiyata e, A Y T sınavında varken işte çöz, çalışmıştım. En son bir bakmıştım, öyle bir gez geç, gez geçirmiştim. T Y T akşamında işte A Y T olacağı zaman bakmıştım. Bunda da aslında şeyleri okumadım. Direkt doğayı farklı bir şekilde düşündüm. Yani biliyorum da işte yapamamışım. Bunda da ilk pendam, e, ruzname yaptım. Çünkü pendname bildiğim kadarıyla bilgi veren metinlerdi diyebiliyorum. Ruznameymiş. Dedim ki hani bu burada da bilgi var falan gibisinden. Bize ruznameyi sormazlar. Pendnameyi sorarlar gibisinden diye düşündüm. Ya bu soruda da uf, bunu da yaparmışım aslında da ne bileyim çok kafam doluydu ya. Çok da bakamadım açıkçası. Hani şair evlenmesi diye düşündüm. Hikaye diyor ya, Allah ka- hikayeden romana. Neyse ya. Bu da bereketli topraklar üzerine düşündüm. Çünkü Cumhuriyet sonrası bir e, Cumhuriyet sonrası olduğu için işte dokuzuncu aracıyı koşmuş. Neyse sağlık olsun, ne diyeyim artık. Burada da bunu bilmiyordum. Salladım tamamıyla. Hani çok fazla D şıkkı çıkmıyor. E şıkkı çıkmıyordu. O yüzden Edirne işaretledim. Bu soruyu da B yapacaktım ama B ile D arasında kaldım. Şöyle e, çok fazla B çıkmıyordu. <laughs> Yani onun dışında çok da bildiğim bir şey değil yani. Onun dışında sos tarihim böyle. Ee, bir saniye. Ee, şurayı bak. Ecna Deyin yapacaktım aslında. Şuraya da B diye şey yapmışım. Ama işaretlemedim. Kendine, kendime güvenemedim. Bu e, Urgakina şey diye biliyorum ya. Urgakina'yı ilk şey kanun muydu? Ne öyle bir şey. İngilizler tarafından mı olmuştu? Çok hatırlamıyorum. İşte karışıklık olduğu için yanlış işaretlemişim zaten. Ee, burada da bir coğrafya nüfus sorusu var. Yani şey diye düşündüm burada da. Yaşlı nüfusun yaşlı nüfus hani yaşlı nüfusun ölüm oranı azdır diye düşündüm. Ee, burada Avusturya diye direkt E'yi gördüğüm gibi Londra ve Los Angeles. Yani orası Çin tabii. Bir şey de diyemem. Hani büyük şehir ve orada <laughs> öyle bir kirlilik, hava kirliliği falan diye. Hani Avustralya diye düşündüm. Aslında bu kültür gibisinden sorulabilirdi. Bu da biyoloji olabilirdi. Paleo coğrafya ne alaka yani? Tam bir geri zekalıyım ya. Neyse. Sos hiç çözmedim.
Şöyle bunu zaten ya salladım gibi bir şey oldu ya. Bunu yapmıştım aslında ama neden böyle oldu bilmiyorum. Aslında çok mantıklı şu an. Yani ben ya tekrar çözseymişim keşke ya. Of, neyse bu soruyu çözemedim. Bunları yaptım. Bu küme sorusu yanlış. Fonksiyon sorusu. Pol, pol, parabol sorusunu yaptım. Bu mantık sorusunu yapamamışım. Neyse ya, sonra döneceğim zaten T Y T matematikte. Yani bu soruyu da A ile D arasında kaldım. Denizliyim, Adana'ymış. Neyse sağlık olsun. Bunları yaptım. Yaptım bunları. Bu şey sorusu. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Permütasyon, kombinasyon olasılık. Bak bu polinom sorusunu e, çözecektim. Ay bu binom sorusunu çözecektim. Çözmeye çalıştım, olmadı. Çünkü hatırlamıyorum yani. En son bize bunu liseden hocamız anlatmıştı. O ara anlamıştım ama unutmuşum. Bu logaritma sorusunu, yani logaritmayı tekrar etmem lazım. Hiç çalışmadım daha ama beş soru var. Üçünü yapmışım. Allah bereket versin, ne bileyim. Trigonometri zaten hiç bilmiyormuşum. Onu anladım. Unutmuşum yani. Unutmuşum arkadaşlar. Neyse yarım yamalak bir şeyler yaptım. Ee, burada bunu da yanlış yapmışım. Ne yapayım yani? Çok... Uf, iki tane analitik çözmüşüm. Zaten arka sayfada bir şeyim yok. Yani benim eksiğim var çok fazla. Yani totalde yirmi yedi doğrum var. Ee, şey ilk kısımdan, ilk diğer kısımdan da on sekiz. kırk beş doğrum falan var. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, onun dışında yani umarım artacağını düşünüyorum. Hani